Devam edebilirim buna. Şimdi bilmemek iman esaslarında mazeret değildir. <clears throat> Bakın, bilmemek amentüde mazeret değildir arkadaşlar. Yani Allah'ın zatına iman edilecek hususlarda bilmemenin mazereti olmaz. Allah'a itaat etme hususunda bilmemenin mazereti hakkı bilene kadar mazeret sayılır. Hakkı bildikten sonra mazeret olmaktan çıkar. Yani bir insan Allah'ın üzerindeki o ilahlık haklarının detaylarıyla ilgili bilgi sahibi değildir. Bilmediğinden Allah'a ait olan bir hakkı aynı zamanda Allah'tan başkasına da tanıyordur. O kişi bilmiyordur. Bizim nazarımızda bu bir mazerettir, mazeretlidir. Çünkü kendisine daha bilgi ulaşmamıştır, ilim ulaşmamıştır. Bu konuyla ilgili insana, o kişiye bilgi verilmemiştir. Bilmediğinden o kişi şirk üzere yaşayan, Allah'a şirk koşandır. Umulur ki Allah onu da affeder inşallah. Çünkü hak ile batıl arasından hakkı bırakıp batılı tercih eden olmamış oluyor bilmediğinden dolayı. Ama bildikten sonra, öğrendikten sonra o kişi hala da hakkı değil de batılı tercih ederse o zaman onun hiçbir mazereti kalmaz. Yalnız şurada şu hadise var. Allah'ın kendilerine ilim ihsan ettiği, bilgi sahibi ettiği kimselerin bu mevcut olan durumda mesuliyeti vardır. Bilmeyen o insanların güzel bir şekilde bilgilendirilmesi gerekir. İşte bu toplum bugün bilmeyen bir toplum bu konuda. Bakın amentü'den bahsetmiyoruz. Yani itikat meselesinden değil, itaat meselesinden bahsediyoruz. İtaat meselesinde bilgisiz bırakıldıklarından, mağdur ve mahrum edildiklerinden dolayı bizim nazarımızda mazeretli, buradaysa mazeretsiz ve en ciddi manada suçlu olansa bilip de bildirmeyenler. Hani Hz. Ali radıyallahu anh Efendimizin sözü var ya, dilsiz şeytan misali, onlar bildikleri halde dillerini susmak suretiyle iblise yardım etmiş oluyorlar. Halbuki o bildiklerini Allah'ın kendilerine bilmeyi nasip ettiklerini bilmeyenlere bildirmekle onlar mükellefti. Hatta bir ayet-i kerime, ama tam şu an ayetin hangisi olduğunu hatırlayamayacağım. Nasıl bir ayetti o? Kendilerine bilgi verdiklerimizden söz almıştık diyor Allah. Onları insanlara açıklasınlar diye. Onlarsa bunu yapmaktan geri durdular. Çok az bir pahaya ne yaptılar? Tamah ettiler. Yani dünyalık bir takım çıkarlar için sultanlarla işbirliği yaptılar. Krallarla işbirliği yaptılar. O bilgileri sakladılar. Yani eğer İMAN edenlerden dinin bilgilerini saklarsanız, kısarsanız, gizlerseniz dine iman edenler o bilgilerden mahrum kalır, mağdur kalır. İşte efendim söyleyeyim, krallar, padişahlar veya melikler ne yaparlar? O iman eden tebaayı koyunları gibi güderler.
Bakın hani güdülen koyunlar haline gelmiş olur bilgisizliklerinden dolayı o iman eden kişiler. İşte bugün günümüzde de din adamları, Allah'ın kendisine ilim ihsan ettiği, bilmekle şereflendirdiği insanlar şu anda bilmekten 80 yıldır mahrum kalmış olan bu insanlara bu güzel bilgileri, bu bilmesi, herkesin bilmesi gereken bilgileri anlatmakla mükelleftirler. Çok büyük bir mesuliyettir bu aslında. Hani bunu tabii ki bağırmadan, çağırmadan, güzel üslupla, Muhammed Aleyhisselam'ın ahlakı veya usulüyle insanlara anlatmak lazım. Ben şuna gerçekten çok inanıyorum ki bizim toplumumuz iman eden elhamdülillah, hakkı anlatsak, hakkı anlatsalar, inanın ki bana var ya hemen kabul ederler. Çünkü dünyanın coğrafyasına baktığımız zaman İslam dinini benimseyen, sahiplenen en değerli toplum bu coğrafyanın toplumudur. Bakın gerçekten bunun aslında değerlendirilmesi lazım. Yani insanlara bu bilgiler ciddi manada güzel bir şekilde anlatılması lazım. Ama değişim ve dönüşümün kanlı, silahlı olmamasına dikkat edilmesi lazım. Yani bugün mesela işte ülkemizde evet dinen uygun olmayan olumsuzluk bir sürü var ama burada devletin otoritesini ortadan kaldırarak bu işi yapmaya kalkmak yakın komşumuz Suriye'den beter olmamız demektir. Bir takım eksiklikler veya vaktiyle bir takım yanlışlıklar yapılmış, evet, ama bu yanlışlıklar böyle tabiri caizse yıkım olmadan, kavga gürültü olmadan ilimle insanlara anlatarak değişimi ve dönüşümü güzel sağlamak lazım. Allah muhafaza değil mi? Ya mesela işte bakıyoruz yakın memleketlerde, Suriye'de kan gövdeyi götürüyor. Sebep ne? Devletin otoritesinin ortadan kalkmış olması. Eğer devletin otoritesi devam ediyor olsa meselelerin çözümü daha kolay olur.